Evet, Büyükorhan'da yoğun bir kar var. Büyükorhan merkezdeki sunucumuz Bayram Doğuç'a bağlanıyoruz. Büyükorhan'daki bilgiler almak için. Evet Bayram Bey, Büyükorhan merkezdeki son durum nasıl?
Evet Ali'cim, Büyükorhan'da saat 8 sularında başladı yine kar yağışı. Dün sabahleyin. Bugün Büyükorhan'da kar kalınlığını merak ettik Büyükorhan fanpage üyeleri için. Şimdi derecelerimize baktık. -4 dereceyi gösteriyor Büyükorhan'da. Gerçekten Büyükorhan için mükemmel bir şey. Ben elimde bir cetvelle geldim bunu herkese göstermek için. Şu an Büyükorhan'da 22 santim kar kalınlığı var. Gerçekten çok güzel bir şey. Okullar tatil edildi bugün. Herkes biliyor. Evet Ali'cim, durum Büyükorhan'da böyle.
Teşekkürler Bayram Bey. Ve Zaferiye köyümüzdeyiz. Zaferiye köyümüzdeki muhabirimize bağlanıyoruz. Muhsin Ardış'a bağlanıyoruz. Evet Muhsin, Zaferiye köyünde son durum nasıl?
Evet Ali'ciğim, şu anda gerçekten çok soğuk bir hava var. Kar yağışı devam ediyor Zaferiye Köyü'nde. Zaferiye Köyü'nde -5, -6 derece olduğunu düşünüyoruz hava durumunun. Ben bugün sizlere Büyükorhan Fanpage üyeleri için bir haber yapmak istedim ve Ali'cim de beni kırmadı. Bugün Zaferiye'de kar kalınlığını ölçmek için geldik buraya. Tahminen 26-27 santim kar kalınlığı olduğunu düşünüyoruz. Size ve buradan Büyükorhanlara selam gönderiyorum. Gerçekten çok soğuk bir hava var burada.
Teşekkürler Muhsin Bey.